Alamayacağımı mı sandınız? İşte hapisten çıktım. Şimdi işinizi bitireceğim. Hı? Sen Novay. Novay. Ne arıyorsun lan burada? Yine. Sana ne? Aa, aşağı düştüm. He? <laughs> Bana kimse karşı koyamaz. Aa, bırak beni. Ne yapıyorsun? İşimi. Aa, hayır. Geçirdim. Aa, yeter. Beni hapise attınız yetmedi ulan. Yetmedi. Daha her şey bitmedi. Durun siz, durun. Bıcırık beni buraya fırlattı. Şimdi senin işini bitireceğim Bıcırık. Ha, bitir de görelim bakalım. Gel gel. Oh, savaş yapacaklar. Dur dur. Gel de bir bitir bakalım. Hı? Bitirebiliyorsan bitir. Hey, demek öyle. Tamam. Bana hiçbir şey yapamazsın. Süpernova patlaması. Hayır. Olamaz. <laughs> Sen bunu hak ettin Fox. Savaş istiyorsun. Al bakalım, ben de savaştayım Bıcır'ın tarafında. Hı? Benim yanımda olsana. Sen de Extreme Club'dansın. Ama sen Extreme Club'dan atıldın. Hatırlamıyor musun? He, hatırlıyorum da. Sen orasını boş ver. Ah! Süpernova patlaması. Gücünü kullanamıyor musun ya? Tamam ya, kullanabiliyorum. Aa, ya mega su. Sulara boğacağım seni. Aa. Oo, savaş mükemmel. Bekle ben izleyeyim şunları. Sen de izleyeceğini bizi dövsene. Hı tışıyor. Aa, kafam, gözüm, gözüm. Aa, aa. Hop. Olamaz. Hı? Heh, ben de Bıcır'ın tarafındayım. <laughs> Benden korumak için onların tarafında katıldın değil mi? O zaman ben de Fox'un yanındayım. Ne? Novay. Sinir küpüre döndürme lan beni. Döndürürsen ne olur ki? İşini bitireceğim.
Bütün güçlerim birleşecek. Oha! He? Olamaz. Oh! Bütün güçleriyle bana zarar verdi. Oh! Ah, ah. Ama bana bir şey olmadı. Gücüm tekrardan doluyor. Merak etme. Süpernova patlaması. Alın ulan size. Hepiniz kendi yaptığın hapishaneye gir. Hadi. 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 İşte bu, sen de gir. Evet, işte bu. Çekileyim ben şuradan. Oh, kurtuldum. Sen öyle san. Ben çıkabilirim. Novay, seni de buradan kurtaracağım. Hiç merak etme. Geliyorum ulan bıcırık. Geliyorum ulan. Ah. Ah, bıcırık. Bıcırık. Ah, iyi. Hı? Demek öyle. Ha, siz gidin. Ben şunun işini bitiririm. Ne? Bizi olmadan bitiremezsin. <laughs> Ben bitiririm, merak etmeyin. Süpernova patlaması 2 katı. Olamaz. Ya, senin işini bitireceğim. Allah'ın. İşini bitireceğim. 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 Demek hapisten çıkarsın he? Merak etme, o hapishaneyi geliştireceğim ben. Şu an var ya, çok büyük bir kapışma oluyor. İnşallah Bıcırık kazanır. Ya, Olamaz. O, pes ediyorum. Pes mi ediyorsun? Şaka.
Yardımdayız. Aa, mega su. Olamaz. Tsunami resmen. 100 100 100 100 100 abi. 100 abi. Geliyorum ulan parlak. Sen benim yanımda olmadan tış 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 tış. Ya. Çevrilme gücü. Tış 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 tış. Oh. Süpernova patlaması. Oh. Ah. İyi. Bana bunu yapmayacaktım bıcırık. <laughs> Benim öldüğümü mü sandınız? Ben geri geldim. Şimdi. Evet. Nerede kalmıştık? Sen mi bana zarar vereceksin he? <laughs> Ha, ne yaptın bana? Ne yaptın? <laughs> Artık bir daha asla gücünü kullanamazsın. Çıkıyorum. Hayır, bütün kapıları kapattım. Artık çıkamazsın. Koruma kalkanı. Oh. Şurada tırmanayım. Oh. Oh. Çıkamıyorum. <laughs> Kaldın orada değil mi? Ulan buradan bir çıkayım, işini bitireceğim bıcırık. Kesin kesin bitirirsin. Aynen. Olamaz. Olamaz, ne oluyor? Neler oluyor lan? Ha, gücüm doluyor lan. Lan bıcırık. Şurada uyuyor. Hadi bakalım. Ulan var ya, Nova'nın hapishanesi ben olmadan açılamaz. İlk önce beni şuraya koyması gerekiyor. Yani ben olmadan açılamaz. Nasıl açtı gördünüz mü? Yani orayı. Yani ben olmadan açılamaz. İnşallah Novay beni bulamaz. Neyse şurada uyuyayım. Çok uykum geldi ama hayır hayır uyumayacağım uyumayacağım hayır.
Yine çıktım. Yine kırdım ve yine çıktım. <laughs> Parlak olmadan bu hapishane açılamaz. Parlak orada. Şimdi senin işini bitireceğim. İşini bitirmeyeceğim. Bekle, önce bir bayıltalım. Bayılıyorum. Bayıldı. Süper. Hemen açalım şu kapıyı. <laughs> Hem parlak ölecek hem de kapı açılacak. Bu muhteşem bir şey. İşte bu kadar. Evet. İşte bu. Kapı açıldı. Şimdi parlak girecek. Olamaz. Buradan çıkmam gerekiyor. Süper gariplerden yardım istemeliyim. Süper garipler. Yardım. Ha, tamam, geliyoruz. Hemen gitmeliyiz. Hadi bakalım. Oo, parlağın başı dertte. Hemen gitmemiz gerekiyor. Allah yela. Kafasına indik. Çıkartın beni buradan. Öleceğim. Kapıyı açtı. O kapı benim sayemde açılıyor. Beni hemen buradan çıkartmanız gerek. Hayır. Buna izin veremem. Hayır. O parlak geliyor, parlak. Gelemiyorum. Hadi. Hadi. Hadi çabuk olun. Evet. Evet. Süper. Çektim. Çektim. Çektim.
Ah, olamaz. Kapı tekrar kapandı. No way. No way. Ah, ama çok kötüyüm. Kötüyüm. Yardım edin. Çok kötüyüm. Aa dostum, ben seninle ilgilenirim. Siz onu öldürmeye çalışın, ben bununla ilgileneceğim. Dostum, gücün azaldı mı? Megasu gitti. Aa, olamaz. Aa, Megasu gücünü geri verebilirim. Nasıl vereceksin? Bende Megasu gücü vardı ya, sen vermiştin. Onu sana verebilirim. Aa, evet, o gücümü tekrar geri kazanmak istiyorum. Hayır, buna izin vermeyeceğim. Hop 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 hop, dur bakalım. Mega yumruk. Oh. Mega su gücü vereceğim sana. Heh. Şimdi kendimi daha iyi hissediyorum. Teşekkür ederim abi. Siz bunu halledersiniz değil mi Monova'yı? Merak etme, biz hallederiz. Süper gariplerin gücü var burada. Tamam. Süper garipler birleşin. Geldim. Ah! Olamaz, olamaz. Olamaz. Süper gariplerin gücü tekrardan geldi. Hayır. Aa! İşte bu. Nova'yı öldürdük. Evet. Evet. İşte bu kadar. Hadi gidelim. Bu sefer mutlusun. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videodan sonuna geldik. Aşağıda videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Evet.